Şiir okur musunuz? Türkçe'de yazılmış şiirleri okur musunuz?
Tabii ki. Türkçe dışındaki dillerde.
Mesela genç şairlerin şiirlerini okur musunuz?
Genç şairlerin şiirlerini baştan sona nadiren okurum. Çünkü tahammül edemem. <laughs> Yani birkaç mısradan sonra yani bilmiyorum.
Kendi kuşağınızın.
Yani şimdi mesela kendi kuşağımdan çıkmış şairlerin şiirlerini açıp okur muyum? Şu anda hayır.
Hı hı. Geçmişte okur muydunuz?
Geçmişte evet. Tabii.
Peki sizden önce yazılmış şiirler
Onları hala gençliğimde de okurdum. Şimdi hala okurum.
kimler var mesela hala okuduğunuz?
Mesela Ahmet Haşim var.
Sever misiniz abi?
Hatta Rotterdam'da Türk şiirinden bir örnek seçmem istendi. Ben Ahmet Haşim'den bir şiir seçtim.
Hangisi?
Neydi? Hı? Hayır değildi.
Her neyse.
Evet. Adını hatırlayamadım şiirin.
Ahmet Haşim dışında var mı başka? Yahya Kemal, Tanpınar.
Yahya Kemal
Yahya Kemal.
zaten Yahya Kemal açıp okumak biraz mantıksız bir şey. Çünkü birçoğu ezberimdedir yani.
Öyle mi?
Evet. Şey hariç yani onun sonradan Kendi Gök Kubbemiz ve Eskişehir'in Rüzgarı ile diye iki kitabı oldu. Kendi Gök Kubbemiz hemen hemen ezbere bildiğim şiirlerden oluşur. Ama Eskişehir'in Rüzgarı ile onları ezberlemiyorum. Yani bilmiyorum onları.
<laughs> Onları bilmiyorsunuz.
Aslında bilmek gerekirdi. Çünkü oradaki edebi tecrübeler daha derin.
Hı hı. Bu ikinci yeni akımının önde gelen isimleri işte Cemal Süreya, Edip Cansever, Ece Ayhan, Sezai Karakoç.
Hı hı. Hı.
Ne düşünüyorsunuz o akımla ve bu isimlerle ilgili olarak?
Şimdi bir kere ben şiirin ne olduğu ne olmadığı konusundaki net görüşlerimi bu insanları okuyarak edindim. Yani benim şiir eğitimimde bunların merkez yeri var. Yani daha önce, yani bu şairlerle karşılaşmadan önce tabii ki şiir diye bir şeyden haberim vardı. Ama bunlarla yüz yüze gelişim Türk kafasının hem özgünlüğü hem de doğrusu kapasitesi hakkında çok önemli bir ufuk temin etti bana. Ama mesela
Özel bir isim
özel bir isim anmak istiyorum. Yani mesela Metin Eloğlu bütün bu şairler arasında hem birinci yeniyle irtibatları olan hem ikinci yeniyle irtibatları olan bir insan olarak ve Türkçe bilinci konusunda erişilmez bir isimdir.
Metin Eloğlu.
Ama Metin Eloğlu ama yani Türk edebiyatında ilgi bakımdan hakkı yenmiş birisidir.
Siz komünist bir şairken çok ne var? Tuhaf bir şey mi söyledim?
Bilmem, onlara sorun. Bana niye soruyorsun?
Sizce tuhaf mı?
<laughs>
Video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.